Aslında çalışma hayatı hepimizin çok önem verdiği veya günlük hayatımızda büyük bir kısmında yer tutan önemli bir aşama. Tabii buradaki başarı sistemi duygusallıkla, davranışlarla, düşünce sistemimizle doğrudan bağlantılı. O yüzden iş hayatındaki başarıyı biz daha çok kişinin biyopsikososyal bütünlüğü içerisinde ele alıyoruz ve bu bütünlüğün bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Yani kişi eğer iş hayatında başarılıysa bu onun diğer sistemlerine de pozitif bir etki yapıyor. Ama iş hayatındaki stres, sıkıntı, olumsuzluklar varsa bu da tam tersi olarak diğer sistemlerine negatif etki yapıyor. O yüzden günlük 8-9 saat çalışma sisteminin geçişi, akışı, oradaki verimlilik, üretkenlik, iş hayatındaki performans, başarı, işte yeri geldiğinde hak ettiğini kazanma, statü elde etme gibi birçok değişken insanın psikolojisiyle doğru orantılı diyebiliriz. Burada iş hayatında başarı derken özellikle iş hayatındaki gidişatta olması gerekenleri vurgulamak istiyorum. Çünkü insanlar duygu sistemleri, davranış sistemleri, düşünce sistemleriyle hareket ederler. Günlük ortaya koyduğumuz performans bu sistemlerin birleşimiyle oluşur. Dolayısıyla eğer iş hayatında bazı insanlar çok gereksiz duygusal adımlar atıyorsa, ani kararlar veriyorsa bu onlar ister çalışan olsun, ister işveren olsun, ister yatırımcı olsun, ne olursa olsun ciddi yanlış kararlarına ve yanlış adımlarına sebebiyet verebilir. O yüzden birinci madde olarak kesinlikle duygusal, tepkili ve düşünmeden adım atmamaları gerekiyor. İş hayatındaki başarının temel noktalarından bir tanesi. Çünkü stres dönemleri, sıkıntı dönemleri, kriz dönemleri günlük hayatın akışı içerisinde mutlaka olur. Yani bunları biz hafif, orta ve ileri derecede sınıflandırabiliriz. Yani stresi biraz artırdığımız zaman kişi duygusal tepki vermeye başlar ve günlük hayatındaki aldığı kararlar da ani ve duygusal olursa o zaman hemen yanlış karar alacaktır ve bu onun günlük sistemini maalesef krize itecektir. Yani daha sakin, daha mantıklı ve düşünerek hareket etme iş hayatındaki başarıda olmazsa olmazlardan bir tanesidir diyebilirim.